Franz Kafka'nın Milena Jesenska ile mektuplaşması basit bir çeviri meselesiyle başlar. Kafka'nın bir öyküsünü Çekçe'ye çevirmek isteyen Milena onunla iletişim kurar. İlk satırlarda mesafeli, neredeyse resmi bir hava vardır. Ama Kafka'nın titiz, ince ruhu bu satırların ardında bir yankı bulur. Milena'nın sözcüklerine gizlenmiş duyarlılığı hisseder. Bu ilk temas, aralarında giderek büyüyecek olan bağın kıvılcımıdır. Kafka için yazı, yalnızca bir iletişim biçimi değil, aynı zamanda varoluşun kendisidir. İnsanlarla doğrudan ilişki kurmakta zorlanan Kafka, mektuplar aracılığıyla hem kendini hem de duygularını daha özgürce ifade eder. Milena'ya yazdığı ilk satırlarda onun ruhunun çıplaklığını yansıtır. Milena'nın samimiyetine karşılık Kafka, ürkek ama derin bir açıklıkla cevap verir. Onun için Milena artık yalnızca bir çevirmen değil, ruhuna dokunan bir insandır. Milena Viyana'da, Kafka ise Prag'dadır. İki şehir arasındaki mesafe mektupları daha da değerli kılar. Her satır bekleyişin ve özlemin üzerine kurulur. Mektuplar yalnızca yazılı sözler değil, aralarındaki görünmez bir köprüdür. Bu köprüde Kafka, Milena'ya hayatını, korkularını, uykusuz gecelerini ve yazıya olan bağlılığını açar. Mesafe onları ayırmak yerine sözcükler aracılığıyla birbirlerine yaklaştırır. Kafka, Milena'ya yazarken sık sık kendi çekingenliğini dile getirir. Onu rahatsız etmekten korkar, satırlarının fazlalık olabileceğini düşünür. Ama buna rağmen yazmadan duramaz. Mektuplarında sık sık özür diler. Çok fazla yazdığı için, çok açık olduğu için ya da onu rahatsız etme ihtimali için. Bu özürler aslında onun gerçek duygularının ağırlığını gizleme çabasıdır. Zamanla Kafka'nın satırları daha sıcak, daha samimi ve daha kişisel hale gelir. Milena'ya hitap ederken kullandığı kelimeler, onun kalbindeki değişimin işaretidir. Bu mektuplar bir aşkın başlangıcını değil, ruhların derin bir bağla birbirine dolanışını gösterir. Kafka'nın yalnızlığı Milena'nın satırlarıyla yumuşar. Milena'nın cesareti Kafka'nın kırılgan ruhuna ışık tutar. İlk başlarda resmi ve çekingen olan satırlar, zamanla giderek daha sıcak bir hal alır. Kafka artık Milena'ya yalnızca yazınsal meselelerden değil, gündelik hayatından, ruhunun en derin köşelerinden bahseder. Sabahları nasıl uyandığını, geceleri uykusuzlukla nasıl boğuştuğunu, bedeninin zayıflığını ve ruhunun kırılganlığını anlatır.
Bu satırlarda Milena'ya duyduğu güven apaçıktır. Çünkü Kafka için başka hiç kimseye açamadığı duygularını kağıda dökmek yalnızca Milena sayesinde mümkün olur. Giderek artan bu açıklık satırlara bir aşk itirafı gibi yansır. Kafka, Milena'ya duyduğu ilgiyi "sana yazmadan duramıyorum" cümleleriyle dile getirir. Onu düşünmeden geçen bir gün bile yoktur. Ancak bu itiraflar bile Kafka'nın tipik çekingenliğiyle örtülüdür. Bir yandan Milena'ya "Sen benim için benzersizsin" der. Diğer yandan bu yakınlığın onu ürküttüğünü, böyle bir bağa hazır olmadığını da ekler. Kafka'nın mektuplarında aşk sürekli bir gerilimle beraber yaşanır. Hem yaklaşma arzusu hem de uzak kalma korkusu. Milena, Kafka'nın hayatına yalnızca bir sevgili olarak değil, aynı zamanda güçlü bir kadın figürü olarak girer. Cesur, özgür ve hayatla barışık bir tavrı vardır. Kafka ise tam tersine, içine kapanık, hastalıklarla boğuşan, dünyadan ürken biridir. Bu zıtlık ikisini birbirine çeker. Milena, Kafka'nın kırılgan ruhunu kabullenir, onun karanlık yanına ışık tutar. Kafka ise Milena'da kendi eksikliklerini tamamlayan bir bütünlük görür. Aralarındaki şehirler arası mesafe, duygularını daha da yoğunlaştırır. Birbirlerini sık sık görememek, mektupları daha değerli kılar. Kafka her satırda özlemini dile getirir. Milena'nın sesini duymak, yüzünü görmek için yanıp tutuşur. Ama aynı zamanda yakınlaşmanın yaratacağı korkular onu geri adım atmaya zorlar. Hasret hem bağlarını kuvvetlendirir hem de Kafka'nın içsel çelişkilerini büyütür. Her mektup bir sevgi itirafı olduğu kadar aynı zamanda Kafka'nın kaygılarının da yansımasıdır. "Sana yük olmak istemiyorum. Benimle birlikte olmak seni yıpratır" gibi ifadeler sıkça yer alır. Kafka, kendi hastalıklarını ve ruhsal kırılganlığını Milena'ya yüklemekten korkar. Bu yüzden satırlarında sürekli bir kararsızlık vardır. Hem sonsuz bir bağlılık hem de kendinden uzaklaştırma isteği. İşte bu çelişkiler onların ilişkisini eşsiz ama aynı zamanda acı verici kılar. Franz Kafka'nın Milena'ya yazdığı mektupların en belirgin yanlarından biri, sürekli olarak bedenine duyduğu yabancılıktır. Kafka, genç yaşından itibaren verem hastalığıyla mücadele etmiş, zayıf bedeni yüzünden gündelik hayatı bile zaman zaman işkenceye dönüşmüştür. Mektuplarında sık sık ateşinden, öksürük krizlerinden, boğazındaki acıdan bahseder.
Bu fiziksel acılar yalnızca bir sağlık sorunu değil, aynı zamanda onun ruhsal kırılganlığının da bir yansımasıdır. Milena'ya yazarken bedenine duyduğu güvensizliği ve ölümü sürekli ensesinde hissettiğini açıkça dile getirir. Kafka'nın satırlarında ölümü düşünmek günlük bir alışkanlık gibidir. Milena'ya sık sık "Ben uzun süre yaşamayacağım" der. Ama bu cümle bir feryat değil, neredeyse sıradan bir gerçektir onun için. Ölümün yakınlığını kabullenmiş gibidir. Yine de Milena'ya yazdığı mektuplar ölümün gölgesinde bile bir yaşama arzusunu taşır. Milena'ya duyduğu sevgi bu karanlığın içindeki tek ışık gibidir. Bu yüzden mektupları hem bir veda hem de hayata tutunma çabası olarak okunur. Kafka için mektuplar yalnızca bir iletişim değil, aynı zamanda bir terapi yöntemidir. Kendi korkularını, hastalıklarını ve karanlık düşüncelerini Milena'ya aktararak hafifler. Ancak bu hafifleme kısa sürelidir. Her yeni mektupta yeniden aynı kaygılar, aynı korkular ortaya çıkar. Milena, Kafka'nın bu tekrar eden ruh haline sabırla yanıt verir. Onu anlar, yargılamaz. İşte bu anlayış, Kafka'nın Milena'ya bağlılığını daha da güçlendirir. Milena, Kafka'nın mektuplarındaki hastalık ve ölüm korkularına karşı adeta bir sığınak gibidir. Ona cesaret verir, hayata tutunması için destek olur. Kafka'nın karanlık sözlerini yumuşatan, ona "buradayım" diyen bir ses gibidir. Ancak bu süreç Milena için de kolay değildir. Kafka'nın mektupları sevgi dolu oldukları kadar ağır bir yük de taşır. Çünkü her satırda bir kaygı, bir korku, bir karamsarlık vardır. Milena'nın gücü bu ağırlığa rağmen sevgisini sürdürmesindedir. Kafka zaman zaman mektuplarının Milena'ya fazla yük olduğunun farkına varır. "Beni okuma, bana yazma, ben seni yoruyorum" diye yazdığı satırlar vardır. Ama kısa süre sonra yine yeni bir mektupla döner. Çünkü yazmak onun için nefes almak gibidir. Milena'ya yazmadığı bir gün, Kafka için kayıp bir gündür. İşte bu çelişki, mektupların dramatik yapısını oluşturur. Kafka hem Milena'ya yük olmak istemez, hem de onsuz yaşayamaz. Kafka ile Milena'nın mektupları yalnızca bir aşkın değil, aynı zamanda imkansızlığın da hikayesidir. Çünkü Milena evlidir. Kocasıyla mutsuz olsa da, o dönemin toplumsal baskıları ve kendi sorumlulukları yüzünden bu evlilik bağını koparamaz. Kafka, Milena'ya duyduğu sevgiye rağmen bu gerçeği her zaman hisseder.
Satırlarında sık sık bu imkansızlığa vurgu yapar. Onu sevmek, aynı zamanda acıyı da sevmek demektir. Kafka, Milena'nın evliliğini kıskançlıkla değil, derin bir çaresizlikle dile getirir. Milena'nın başka bir adamla aynı evde yaşaması onun için dayanılmaz bir düşüncedir. Ama bu kıskançlık öfkeye dönüşmez. Daha çok kendi içine kapanır. Mektuplarında sık sık senin yanında olmayı istiyorum. Ama yanındayken bile mutlu olamam çünkü seni kaybetme korkusu büyür, der. Bu çelişki, ilişkinin temelinde sürekli bir gerilim yaratır. Arada bir, Kafka ve Milena yüz yüze görüşme fırsatı bulurlar. Prag'da ya da Viyana'da gerçekleşen bu kısa buluşmalar, mektuplarda büyük bir yankı uyandırır. Kafka, Milena'nın sesini duymanın, elini tutmanın ve gözlerine bakmanın büyüsünü uzun uzun anlatır. Ama bu mutluluk anları ayrılıklarla gölgelenir. Çünkü her buluşma daha büyük bir özlemi doğurur. Milena, bu aşkı gizlemekten çekinmez. O dönemin kadınları için sıra dışı bir cesaretle Kafka'ya mektuplar yazar, ona bağlılığını gösterir. Ancak bu cesaretin ardında büyük bir bedel vardır. Toplumun yargısı, evliliğin baskısı ve kişisel vicdan azabı. Milena, Kafka'ya olan sevgisiyle bu yükleri taşımayı göze alır. Kafka için Milena'nın bu cesareti, onun gözünde daha da özel bir değer kazanır. Mektuplar ilerledikçe bu ilişkinin süresiz devam edemeyeceği açıktır. Milena'nın evliliği, Kafka'nın hastalıkları ve aralarındaki mesafe, aşklarını sürekli yaralayan engellerdir. Kafka, bu çıkmazı bilmesine rağmen yazmayı bırakmaz. Çünkü Milena'ya yazmak, onun için nefes almakla eşdeğerdir. Aşkın çıkmazı, mektupların tutkusunu artırır. Her satır hem sevinç hem hüzünle dolar. Mektuplar ilerledikçe özlemin yarattığı baskı artar. Kafka, Milena'dan ayrı geçen her günü bir kayıp gibi görür. Onun için Milena yalnızca bir sevgili değil, yaşama tutunduğu tek bağdır. Onu göremediği her an kalbinde bir boşluk büyür. Yazdığı satırlar, özlemin yakıcı gücüyle doludur. Sana yazmazsam nefes alamıyorum, der sık sık. Bu özlem, Kafka'nın ruhunu beslerken aynı zamanda tüketir. Kafka'nın verem hastalığı giderek ağırlaşır. Nefes darlıkları, ateş nöbetleri, halsizlik.
Bunlar onun yalnızlığını daha da büyütür. Milena'ya mektuplarında geceleri hastalık yüzünden uyuyamadığını, sabaha kadar hayali konuşmalar yaptığını yazar. Ama her defasında bu hayallerin merkezinde Milena vardır. Onu yanına getiremese de satırlarda yanına çağırır. Kafka, Milena'ya duyduğu sevgiyi derin bir sorumlulukla hisseder. Onu hayatının merkezi yaparken aynı zamanda ona yük olduğunu düşünür. Benimle uğraşmak seni tüketiyor, der sık sık. Milena'nın özgür ruhuna zarar vermek istemez. Ama aynı zamanda onsuz kalma fikrine de dayanamaz. Bu ikilem, Kafka'nın mektuplarını daha da çelişkili hale getirir. Hem yaklaştıran hem uzaklaştıran satırlarla doludur. Milena ise Kafka'nın bu çelişkilerini büyük bir sabırla karşılar. Onun karanlık sözlerini yumuşatır, ona umut vermeye çalışır. Milena'nın mektupları bir anne şefkatiyle bir sevgili tutkusu arasında salınır. Kafka'nın ruhsal çöküşünü fark etmesine rağmen ondan kopmayı düşünmez. Bu bağlılık Kafka'nın gözünde Milena'yı daha da eşsiz kılar. Mektuplarının bu döneminde aşk neredeyse bir hastalığın diliyle yazılır. Özlem, kaygı, hastalık ve korku iç içe geçer. Kafka, Milena'ya duyduğu sevgiyi hem bir armağan hem de bir yük olarak görür. Milena ise bu yükü taşımayı kabul eder. Ama bu kabul ilişkilerini daha da trajik kılar. Çünkü sevgi ne kadar büyük olursa olsun bedenin ve hayatın sınırlılıklarını aşamaz. Kafka ve Milena'nın mektupları yoğunlaştıkça ayrılığın kaçınılmazlığı da belirginleşir. Kafka, Milena'yı hayatının merkezi yapmak istese de onun evliliği ve toplumsal bağları bu yakınlığı sınırlar. Kendi hastalıkları ve ruhsal kırılganlığı da üzerine eklenince bu aşk ağır bir yük haline gelir. Kafka mektuplarında sık sık "Seni seviyorum ama seninle olamam" der. Bu cümle ilişkinin hem gücünü hem de çıkmazını özetler. Milena da bu çelişkiyi derinden hisseder. Bir yanda Kafka'ya duyduğu büyük sevgi, diğer yanda evliliğinin bağları ve çevresinin baskısı vardır. Mektuplarında Kafka'ya destek olmaya çalışırken kendi içindeki çatışmayı da gizlemeye çalışır. Bu yüzden mektuplar yalnızca aşk sözleri değil, aynı zamanda çaresizliğin de satırlarıdır. Zaman zaman ikisi de birlikte kaçıp gitmeyi hayal eder. Başka bir şehirde, başka bir ülkede, yalnızca birbirlerine ait bir yaşam. Kafka bu hayali yazarken bile gerçekçi olmadığını bilir. Hastalığı, zayıf bedeni, toplumun baskıları bu hayali gerçekleştirmelerine engeldir.
Ama bu hayaller kısa bir süreliğine de olsa mektuplara umut taşır. Mektupların ilerleyen sayfalarında yavaş yavaş ayrılığın işaretleri belirir. Kafka, Milena'yı yıprattığını fark eder. "Beni bırak, ben senin için fazla ağır bir yüküm," diye yazar. Milena ise onu bırakmak istemez ama bu ilişkinin yıkıcı etkilerini de görmezden gelemez. Aşk, iki taraf için de büyük bir tutku olduğu kadar derin bir acıya dönüşmüştür. Ayrılık kesin bir biçimde ilan edilmese de satırlarda bir sessizlik ve yorgunluk başlar. Kafka'nın hastalığı ağırlaşırken Milena'nın da hayatı farklı yollara savrulur. Ama mektuplar bu sessiz çöküşün tanıklarıdır. Onlar hala birbirlerine seviyorum derler ama bu sevgi artık bir kavuşma umudu taşımaktan çok bir vedanın önsözü gibidir. Ayrılığın işaretleri belirmiş olsa da Kafka'nın Milena'ya duyduğu sevgi bitmez. Onun için Milena hala yazmaya değer tek insandır. "Sana yazmadığımda sanki var olmuyorum," diye ifade eder duygularını. Ayrı düşmek, ilişkilerini sürdürememek fikri artık ağır bir gerçeğe dönüşmüştür. Ama buna rağmen Kafka her satırında Milena'yı hayatının anlamı ilan eder. Kafka'nın son dönem mektuplarında cümleler daha kısa ama daha yoğun bir duyguyla doludur. Bazen yalnızca birkaç satır yazar ama bu satırlarda büyük bir özlem, derin bir acı gizlidir. Milena'ya "artık yazma bana" dediği anlar olur, hemen ardından yeni bir mektupla ona seslenir. Sessizlik ve çığlık bu mektupların iç içe geçmiş iki yüzü gibidir. Milena, Kafka'nın bu kararsız ve çelişkili mektuplarına sabırla yanıt verir. Ona sevgisini, bağlılığını ve desteğini sunar. Ama satırlarının arkasında bir yorgunluk da hissedilir. Milena, Kafka'ya hem bir sevgili hem de bir dost gibi yaklaşır. Ama aynı zamanda onun çöküşünü seyretmek zorunda kalır. Bu, Milena için de ağır bir yüktür. Mektuplarda sık sık bir içsel veda hissi vardır. Kafka, Milena'ya gerçek bir veda etmez ama satırlarında hep bir ayrılık duygusu dolaşır. "Sen benim hayatımda gördüğüm en parlak ışıksın ama bu ışık bana ait olamaz" der. Bu cümleler aşkın varlığını inkar etmeden aynı zamanda onun imkansızlığını kabullenir. Tüm bu çelişkilere rağmen Milena ile Kafka arasındaki bağ hiçbir zaman kopmaz. Fiziksel olarak ayrılsalar da mektuplar aracılığıyla birbirlerinin hayatlarında var olmaya devam ederler.
Bu bağ, onların aşkını sıradan bir ilişki olmaktan çıkarır. Edebiyat tarihine geçecek bir ruhsal birliktelik haline getirir. Kafka'nın sağlığı hızla kötüleşir. Verem onu her geçen gün daha çok yıpratır. Nefes darlıkları, yorgunluk ve halsizlik mektuplarına da yansır. Milena'ya yazarken artık fiziksel acılarından da bahseder. Sana yazarken bile nefesim kesiliyor ama yine de yazmazsam yok olacağım. Onun için mektuplar sadece sevgi değil, aynı zamanda yaşamla kurduğu ince bağdır. Son satırlarda Milena'ya duyduğu minnet öne çıkar. Kafka, "Sen olmasaydın ben çoktan yok olurdum," der. Onu yalnızca bir sevgili değil, aynı zamanda varlığının temeli gibi görür. Milena'nın sabrı, anlayışı ve sevgisi Kafka'nın gözünde ilahi bir anlam kazanır. O, Milena'yı hayatındaki en saf ışık olarak kabul eder. Ama bu derin bağa rağmen birlikte olmalarının imkansızlığını tekrar tekrar vurgular. Aralarındaki mesafe, Kafka'nın hastalığı ve Milena'nın kendi hayatındaki sorunlar onları bir arada tutamaz. Kafka'nın satırlarında hep bir keşke yankılanır. Keşke bu dünya sana layık olabilseydi. Bu cümle hem sevgisini hem de acısını özetler. Kafka'nın Milena'ya yazdığı mektuplar yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda insanın yalnızlık, korku, tutku ve umutsuzlukla olan mücadelesinin belgesidir. Onun kelimeleri bireysel bir aşkı aşarak evrensel bir insanlık deneyimine dönüşür. Milena, Kafka'nın mektuplarında sadece bir sevgili değil, aynı zamanda edebi bir ilham kaynağı haline gelir. Kafka'nın ölümünden sonra Milena, onun mektuplarını elinde tutar. Bu mektuplar, ikisinin de hayatının en içten tanıklıklarıdır. Fiziksel dünyada kavuşamasalar da kelimeler onların ruhlarını birbirine bağlamıştır. Milena için bu satırlar hem büyük bir acı hem de ölümsüz bir armağandır. Aşkın ardında bir sessizlik kalır. Ama o sessizlik bile Kafka'nın kaleminden dökülen kelimelerle yankılanmaya devam eder.